Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyorsunuz arkadaşlar herkese beş tane şey verdi. Onu çevireceğiz. İlk kez arkadaşlar yarın çevirecek.
Ya da pazartesi.
Ben ben dayanamadım arkadaşlar. Bugün çevirmeye karar verdim. Hadi bismillah.
Yakıtı fazla olduğu için de.
Bu ne ya? Ya adam akıllı bir şey versene ya.
Hemen basma, hemen basma, bekle.
Hadi bismillah. Bu ne ya?
Bu ne?
Arkadaşlar güzel bir şey de vermiyor.
Bekle, bırak kendi çıksın. Bırak kendi çıksın. Bak.
Bu ne ya? Ya adam akıllı bir şey yok mu sende ya? Güzel bir şey ver ne olursun ya. Bu ne? Evet çöp.
Üç tane çevir.
Hadi bismillah.
İnşallah çıkar.
Normal silah çıksan da olur. Hatta iki mesafe değil.
Bir tanesini ben çevireyim ben. Bak güzel bir şey çıkartacağım. Dur bir tanesini ben çevireyim.
Kötü bir şey çıkacak, ben bunu biliyorum. Bak.
Dur bir tane ben.
Çok güzel çıkarttık ganimet haritası.
Dur. Güzel bir şey çıkmazsa gel beni. Sen, seni bekleyin çeviririz. Seni bekleyin çeviririz.
Tamam. İki tane çevirttireceğim ha.
Üç tane çevireyim gel. Dur. Ne güzel bir şey.
Bak sana güveniyorum.
Uy!
Tamam.
Arkadaşlar Alper çok istiyordu. Ben de bana çıkmıştı istiyordu.
Üç tane. Üç tane bundan çevirdim arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Bak bende var arkadaşlar bu. İki tane de ondan açacağım. Arkadaşlar ilk el yarın çevirecek.
Daha patates.
Bu da pazartesi. Yarın bana üç tane verecek arkadaşlar. Hadi bismillah.
İşte kullanmazsa ki.
Ne var? Koymayacağım. Böyle güzel. Verdiği şeye bak. Hepsi çöp. Yapacağım. Aa o da varmış. Galiba. O da mı? O da yok. Hayır. Arkadaşlar ben dayanamadım. Bugün çevireyim dedim.
Atölyeleri önceden çevirdik arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yarın hareket veriyor.
Bana şey çıktı arkadaşlar. on yedi Mart'ta hareket veriyor. Bana bir tane evrim taşı çıktı. üç tane oldu arkadaşlar. Dur o format'a bakayım bakayım ben. Hı.
Ben çıkarttım. Ben inşallah bana sıra çıkartmaz. Arkadaşlar eğer bu videoya yirmi, yirmi beş yok elli like gelirse silah otomatı onu çıkar, onu çevireceğim.
Oo güzelmiş. Kim?
Ben.
Arkadaşlar bugün iki tane attık. Video.
Haftalık haftalık çevireceğim arkadaşlar.
Ne yapıyor lan bu?
Haftalığa vereceğim.
Ne lan şimdi oyun?
Arkadaşlar kahramanla geçme serisi yapmamızı istiyorsanız bu videoya elli like atın.
Kardan adam. Arkadaşlar ben bunu gardiyan diye görüyorum. Size de bilmem öyle oluyor mu? Ama böyle tutmuyor.
Gardiyan sanıyor. Gardiyan sanıyor adamları bomba at.
Adamı atmıyorum ya. Önüme atıyorum, mayını gidiyorum, bombamı düşüyorum sonra. Bunlar neymiş lan? Ama senin de çalışacağım ben. Yok. Pompalı.
Bak en azından sana bir tane silah çıkarttım.
Bu, bu da mı olmuş lan isabet iki? Yani Noel Baba var. Noel Baba. Bomba. Bomba var. Sonra başka ne var? Neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Eğer böyle videolar çok gelmesini
Yorumları açın, bildirimi açın. Bütün videolarımızda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
eğer böyle videoların çok gelmesini istiyorsanız
Yani bir sürü şey çevirmemizi istiyorsanız
bu videoya hayır.
öldüm. Like atın. Görüşürüz. Sarı kamerayı. Görüşürüz.